Freedom Beach'e geldik. Böyle jungle'dan. Akşam nasıl döneceğiz buradan? Karanlıkta. Işıklı artık. dört yüz elli metre aşağı ineceğiz diyor. Biz bir gün batımı denize girelim. Beğenirsek buraya gir çık yaparız yani. Evet, harika bir yoldan gidiyoruz. Millet geri dönüyor ama bir yerlerinden soluyarak dönüyorlar. Demek ki burada da yorulacağız yukarı çıkarken. Hayatım burada da bir gebereceğiz herhalde. Alıştık gerçi de. Ama yol. Şuna bakar mısın ya? Direkt ormanın içi. Dönerken sıkıntı. Işıksız nasıl döneceğiz? Telefonun ışığını kullanacağız artık. En kötü yatarız sahilde, kalkarız sabah geliriz. Ne yapacağız yani?
Bence de. Ama telefonların ışığıyla artık bir şekilde.
Gelir ya telefon ışığı lan. Maymun çıkmazsa sıkıntı yok. Ben biraz maymundan tırstım. Ben maymundan korkuyorum artık. Araç kesiyorlar. Aha, şurada eğilerek geçeceğiz.
Ay Burak'cığım çok
Harika. Buraya bir daha geliriz ya. Gündüz de gelelim buraya. Bir görelim denizin mezini. Direkt Patong için diğer ucunda bir yer. Ah. Ya ya. elli metre kaldı diyor. Şurada yazana bakarsak.
insanlar nefes nefese.
Yok, bence o kadar da sıkıntı değil ya.
Aa, öyle mi?
Çok mu zor?
<laughs> Hadi ya.
Vah. elli metre yazıyor, kandırıyor mu bizi?
dört yüz elli.
dört yüz elli. Şurada elli yazıyor ya. Yukarı. Yukarı elli. Daha dört yüz var yani bize.
Var var.
Ay, hadi iyi akşamlar, iyi eğlenceler.
İyi akşamlar.
Çıkış çok zormuş. Evet arkadaşlar söyledi. Çıkış fena. Çıkacağız ama ne yapacağız? Kalacağız mı yoksa? İstersen dönelim.
Gideriz ya.
Yoksa yarın gelelim mi buraya tekrardan? Karanlıkta çıkabilir miyiz?
Bence gidelim. Çıkarız, ne olacak?
Tamam sen ben ben çıkarım, sıkıntı yok. Işık tuta tuta çıkar. Sen korkmayacağım diyorsan benim için sıkıntı yok.
Korkma.
Allah'ın ormanı ne olacak yani? İnsandan korkacaksın ya ormanda. Hayvandan, böcekten falan korkmayacaksın da.
Ama maymundan korkacağım.
Ya maymun da insan gibi ya. Değişik hayvan.
Burak'cığım çok güzel.
Mükemmel ya. Ağaçlar, muz ağaçları.
Burak bir şeyler var burada.
Ormanlar. İşte bak korkmaya başladım. Akşam çıkarken nasıl yapacaksın? Hello.
Güzel.
Bambuya bak. Muz ağacı mı? Hı. Gözlüğü indiriyorduk aşağı vallahi. O arkadaş dört yüz metre çıkmışlar. Çok zor dedi çıkışı. Biz demin maymunların oraya çıktık. iki kilometre yukarı. Orası daha zordur bence. Gerçi burada asfalt değil ama bir in çık bir çık.
Evet evet.
Ormanda dört yüz metre.
Olsun, denize girelim.
Zaten vardığımızda büyük ihtimal kapkaranlık olacak. Atlayıp çıkacağız büyük ihtimal. Işıklarla çıkarız artık. Yukarı yüz metre kaldı diyor.
Yeah, went up.
Daha dört kere bundan yapmamız lazım.
Over halfway. Over halfway.
Ah. Hello.
Hello. Bugün yatacağımız yeri beğenecek miyiz?
Vallahi kalkabilirsek. Yalnız akşam buradaki demirlere falan dikkat etmemiz lazım. Çok fena. Yardırsa mıydık motorla aşağı kadar kaçak ya? Su da geçiyormuş buradan, su yolu var. Ekranda gözüküyor mu bilmiyorum artık, karardı ama.
Aha. Ah.
Bir şey vardı orada.
Kurbağadır, anakondadır, yılandır. Gel artık hadi. Geçti o yaptığı hamlesini ısıramadı.
Gece nasıl çıkacağız buradan?
İşte diyorum ben sana, yol yakınken dönelim bence. Yarın falan gelelim, gündüzden inelim. Gece burası çok sıkıntılı. Bak orada bir şey yürüyor. Tut tut. O yılan, o yılan.
Burak gerçekten mi?
Yılan. Gece daha çok yılan çıkar, yürü bence, yukarı çık. Geliriz.
Burak, hayır Burak. Şurada.
Tamam, sağa sağa çık. Rahatsız etme. Sağa sağa çık. Kıçım kıçım gidelim hadi. Yılan vardı. Yok, karanlıkta burası akıl işi değil ya.
Bak fare.
Ha, fare de var. Buraları gece çıkamazsın sen. Dönelim biz buraya, yarın çekelim bir daha. Hadi görüşürüz. Yemedi. Evet, geçen yarım kalan yolculuğa şimdi devam ediyoruz aynı yerde. Karanlıktan gitmedik. Bir de ne olacak ya hayvanlardan deyip de şurada yılan görüp geri kaçtığımız doğru. Şimdi buradan devam edelim. Ama gerçekten de gece yürünmezmiş burada. Düzgün bir yol değil yani. Hiç düzgün bir yol değil. Patika gözüküyor ama. Ah. Tel koymuşlar ama tutunabiliyorum bazen. Ama çok güzel ya. Şu merdiven gibi konulan bambular bile çok güzel yani. Burada ama ayakkabı şart değil mi ya?
Evet.
Öyle terliklerle falan gelinmez yani. Ama çok güzel ya. Şurada şelale gibi yerler yapmış böyle. Taşlar. Oradan aşağı su akıyor. Bizim indiğimiz de herhalde su yoluydu eskiden. Sağlı sollu akıyordu da. Yönünü değiştirdiler sonra buradan insin diye. Şunu koymasanız daha iyiydi sanki be. İp adamı keser vallahi. Şuna bak, ta yere kadar uzamış dalları. Ne kadar uzun, ne kadar büyük baksana.
Evet.
Kırılmış bu. Bakalım sonunda nasıl bir freedom çıkaracak bize. Çünkü burası bayağı bir çile. Değecek mi acaba? Böyle bir yerden gidiliyorsa değer herhalde. Ama terliklerle gelinmemesi lazım buraya.
Buraya ayakkabıyla.
Burası bildiğin ayakkabıyla geleceksin yani. Böyle düz ayakkabı da değil. Bayağı daha için kullanışlı olan. Sıcak bir de sıcak su falan ihtiyaç. Şuralarda yürürken inerken sıkıntılı yani. Bayağı buraya kuvvetli gelmek lazım. Bir dönüşü var bunun. Dönerken yokuş yukarı. Hadi inerken yokuş aşağı. Dönerken daha da zor. O çocuk haklıymış. Bizi son nefesiyle uyardı. <laughs> Çok zor dedi, öldü gitti çocuk. Ama çok güzel bir deneyim ya. Acayip güzel bir ortam. Bizim oralarda da böyle geziyoruz gidiyoruz koylara, güzel oluyor da bu kadar yeşillik değil ya. Gökyüzü gözükmüyor neredeyse. Hayır, kayıyor bir de üstü şeyli kumlu. Taş olsa sadece tamam diyeceğim. Topraklı. Toprak da şey gibi, un gibi yağmurdan yapışmış sadece. Arkadaş temizliyor orada şeyiyle. Çalı süpürgesiyle. Şöyle gidelim.
Hello.
Hello. Morning. Buranın neyini süpürüyor acaba, çok merak ediyorum. İnsanlar pislik bırakıyor herhalde. Yoksa doğanın süpürülmesine ihtiyacı yok. Gayet de doğal bir yer yani. Şuradan dağın yüksekliğine bakarsak aşağı doğru yüz elli falan kalmıştır en az. Sıcak. Tam bir yağmur ormanı. Kan ve terden sonra güzel bir deniz <laughs> göreceğiz inşallah. Akşam ederiz ya. Şu kayalık kayalar falan çok enteresan. Nasıl dümdüz kesilmiş mi konmuş? Sudan mı kopmuş zamanında akmış? Orası baya bir yuvarlak yani. Oha, daha üç yüz metre yazıyor. yüz elli geldik. Doğru. Aşağı kadar yüz elli varsa inmesi üç yüz metre.
Çıkacağız buradan.
Geri başka bir yol var. Parasıyla veriyorsun parasını. Çıkıyorsun. Çıkarken öyle çıkacaksın. Orası da yokuşmuş ama en azından daha düzgün bir yolmuş yani. Bir daha nerede böyle bir orman bulacaksın da yürüyeceksin ama ya. Yok yani. Hiçbir şey kameranı göstermiyor zaten gözün gördüğü gibi. Biraz daha inelim. Boşuna hafıza doldurmayalım. Sonra yaklaşınca gene açarız ya. Bitmeye yakın. Şu taşlar falan nasıl düşmüş ya. Bayağı akıntı su fazlaydı herhalde. Bir abi yukarı çıkıyordu. Bitti neredeyse dedi. Denizin sesinden de anlıyoruz zaten. Yorucu ya, çok yorucu. Kanter içinde kalıyor insan değil mi? Burada dikkat.
Evet, hem nasıl?
Gel. İp de yok. Bir de şu şeyler acayip kayıyor ya. Yani taşın üstünde kum var ya, terlik falan ya, iki ay tutunmuyor hiçbir şey.
Çok kayıyor terliklerimiz.
Yalın ayak bile yürünmez yani, yalın ayakta kayarsın. İp ince, mil gibi kum.
Kim şaşırıyor?
Ha. Ha, işletme gibi bir şey mi var şurada? Yani almost finished demek hadi. Vaa. Mükemmel gözüküyor. Ağaç kökleri merdiven yapmış. Onlar da olmasa hiçbir şey yapılmaz burada. Ha. İyi miyim? Şurada kaydık. Otların olduğu yerde. Evet. İnşallah gölge bir yer vardır. Alnımdan ensemden artık ter akıyor şurada. Yemin ediyorum. Ne freedommuş arkadaş.
<laughs> Olduk freedom.
<laughs> Özgürlük bu kadar zor olmaması lazım. Ha bir de şuradan, aa şuradan mı gidelim? Peki şuraya gidelim ya. O tahtaya güvenmedim ben pek.
Hmm. Evet. Freedom çok güzelmiş ya. Hemen gölge bir yerde oturalım biz de. Gölge olacak bir yerde.
Şuradaki köpek nasıl inmiş acaba buraya?
Oho. Uça uça inmiştir o.
Çok tatlı.
Hı. Burası da ünlü Freedom Beach. Koy gerçekten güzel. Şu önündeki ada herhalde. Küçük bir ada. Ya da burun burası. Aynen burun dönüyor o taraf. Diğer tarafı buranın, şu burnu döndükten sonra Patong Beach. Şu tarafa doğru dönüp bu tarafa gidersek Karon Beach. Arkasından Kata. Denizin temizliği güzelmiş ama burada. Muhteşem. Bir de kimseler yok daha. Diplerde büyük ihtimal gölgelik oluyor. Oraya çökelim, insanlar çöktüğüne göre. Tecrübeli. Bileklerimi sokacağım, sivrisinekler ısırdı komple. Bu muhteşem. Muhteşem. Şu tarafa gidelim. Millet oraya oturduğuna göre. Biz de gidelim oraya. Çökelim gölgeliğe. Şurada satan bir şeyler vardır. Biraz daha yukarıda şu taraflarda bir şeyciler var satan. Şurada da kafeterya gibi bir şey var. Gitti. Uçuyor yengeç. Böyle de Tayland'a hoş geldiniz. Phuket'teyiz.
Tarafı çek.
Şurada oturuyorlar bak. Sazlıklar var onların kenarında. Büyük ihtimal hep gölge orası. Oraya gidelim, oturalım.
Tamam.
Biraz dinlenelim hadi gel.